Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde butonları göreceğiz. Öncelikle yeni bir proje oluşturdum ve içerisine birkaç tane buton ekleyeceğiz. Şu 1, 2, 3, 4, 5 tane olsun. Şimdi biz bu butonları Java'da tanımlamalarını yapalım. Evet, butonlarımızı tanımladık ve XML ile bağlantılarını kurduk. Şu iki metodu, override edilen iki metodu siliyorum. Menü oluşturan metotlardı, menü ile ilgili metotlardı. Bunları sildim. Şimdi bakın biz butonları kullanırken tıklanma olayını ele alırken şöyle yapıyorduk. Bakın btn nokta set on click listener, daha sonra içerisine new on click listener diyorduk. Bakın böyle biraz daha uzun oluyordu kodlar. Bunun daha kısa yöntemi var. Bakın burada 5 tane butonumuz var. 5 tanesi için de ayrı ayrı tıklanma metodu oluşturmak biraz kod kalabalığına sebep oluyor. Bunun daha pratik yöntemi var. Hatta iki tane yöntemi var, pratik yöntemi. Bunları şimdi göstermiş olacağım. Şunu ilk önce bir sileyim. Daha sonra şuraya geliyorum. Bakın arkadaşlar, implement diyoruz. Implement on click listener. On click listener diyorum. Bu değil tabii ki. Şöyle olsun. View. View nokta on click listener olsun. Burada bir hata verdi. Hatanın sebebi şu. Implement etmesi gereken metot olduğunu söylüyor. Yani override etmemiz gereken bir metot var. On click metodu. Tamam diyoruz. Evet. Şimdi hata gitti. Bakın burada implement ne demek? Ondan bahsedelim.
Bakın burada bir sınıfımız vardı bizim. Main Activity sınıfımız. Bu sınıfımız Action Bar Activity sınıfını miras almış. Yani bu Action Bar Activity üst sınıf, Main Activity alt sınıf. Şurada ise extend ifadesiyle bakın miras alıyoruz üst sınıftan. Şu implement ifadesi ise şudur. Burada ise arayüzleri yani interface'leri projemize dahil etmiş oluyoruz. Şuradaki View on Click Listener bir interface, yani bir arayüzdür Türkçesi. Şimdi Java'da şöyle bir durum var. Bir sınıf sadece bir sınıfı, farklı bir sınıfı miras alabilir. Yani biz burada main activity sınıfımız action bar activity'yi miras aldı ama farklı bir sınıfı miras alamaz. Tek bir tane olması lazım. Yalnız interface'lerde böyle bir durum yok. Birden fazla interface'i biz projemize dahil edebiliriz. Sınıflara benzer yapısı. Burada ayrıntılı interface'leri anlatmayacağız. Yalnız şunu söyleyelim, şu kadarlığını söyleyelim. Az önce bakın bir hata verdi. Dedi ki şu metodu override etmen lazım dedi. On click metodunu override etmen lazım. Burada interface'lerde implement ettiğimiz zaman bu interface'lerin metotlarını kullanmak zorundayız. Biz ona zorlar. Biz o sınıfı override edip kullanabiliriz. Kullanmamız gerekiyor. Daha doğrusu override ederiz. İster kullanırız, ister kullanmayız ama madem implement ettik interface'i, metotları override etmemiz lazım. Projemize dahil etmemiz gerekiyor. Şimdi bu metot ne işe yarıyor? Asıl önemli olan kısım burası. Bakın burada view türünden bir parametre almış. Bu view türünden gelen parametre bizim butonlarımızdır aslında. Yani şu butonlarımızdır. Şimdi burada şöyle yapalım. Butonlara tıklandığı zaman şöyle integer tipinden ID belirleyeyim. Butonlara tıklandığı zaman bakın bunu listener, bu dinler, dinleyici oluyor. Hangi butona tıklandığını şuraya bize getirir. View V dedi. İşte şu V dediğimiz şey hangi butona tıklandıysa onu temsil etmiş oluyor. V'nin işte bu hangi butona tıklandıysa veya dokunulduysa bunun ID'sini alalım. Get ID metoduyla bakın ID'sini aldık. Butonun ID'sini aldık. Daha sonra switch case kontrol yapısıyla biz bunu kontrol ediyoruz. ID'yi kontrol edelim. Bu şekilde süs parantezleri açıp kapatıyoruz. Şöyle yapalım. Case'leri belirleyelim. Case Ne olsun? ID'leri nedir bunların? R.id nokta, bakın yukarıda ID'si nedir? Buton. Buton olduğu zaman hangi işlemleri yapacaksa buraya işte o butona, birinci butona tıklandığı zaman yapılacak işlemler. Yani şuraya yapılacak işlemler kodlanacak. Daha sonra break ifadesini eklememiz gerekiyor ve noktalı virgül. Şimdi diğer butonlar için de yapalım. Kopyala yapıştırla. Evet, şu diğerinin ID'si buton 2 idi. Buton 3, buton 4, buton 5. Bakalım buton 5. Evet. Şimdi dikkat ederseniz burada ID, yani şuraya alıyoruz. Şu kısmı almıyoruz. Şu kısmı almıyoruz. Şunları değil de şu kısmı alıyoruz. Bunlar da bir işe yarayacak. Bakın şöyle de bir ifade yazmamız gerekiyor. Bunu unutmamamız gerekiyor. Btn nokta set on click listener ve this diyoruz buraya. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Diğer butonlar için de oluşturalım. Şurada 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi buraya toast mesajıyla bir şeyler yazdıralım. Toast get application context, buraya ne yazalım? Birinci butona tıklandı diyelim. Dokunuldu diyelim daha doğrusu. Daha sonra diğer parametremiz kısa bir süre göstersin. Length'i short olsun. Kısa bir süre gösterilsin. Nokta show. Bu şekilde. Şimdi bunu kopyalayalım.
Ctrl C ile kopyaladık. Ctrl V ile yapıştırıyoruz. Şimdi şurası 2 olsun. İkinci butona tıklandı. Şurada üçüncü butona tıklanmış olacak. Daha sonra dördüncü buton. Şurada da beşinci butona tıklanmış olacak. Evet, bu şekliyle bir test edelim. Uygulamamız açılıyor. Evet, açıldı. Şu birinci butona tıklayalım. Evet, birinci butona dokunuldu. İkinci butona dokunalım. İkinci butona dokunuldu. 3. Üçüncü butona dokunuldu. Dördüncü butona tıkladık. Son olarak beşinci butona tıkladık. Programımız sorunsuz çalışıyor. Şimdi gelelim buraya. Yaptığımız işlem View OnClick Listener interface'ini implement etmek ve bu bize bir metot kullanmamızı söylüyor. OnClick metodu ve biz buradan hangi butona tıklandıysa, dokunulduysa bunu buradan alıyoruz. Ve get ID'sini alıyoruz. Biz burada bakın şöyle de yapabilirdik. Şu v.getID'yi şuraya direkt şuraya yazabilirdik. Yani farklı kullanımlarını görün diye bu şekilde gösteriyorum. Şuraya gerek kalmadı artık. Ve dikkat ederseniz bakın integer türünden. ID'ler integer türündendir. Yani aslında şurada r.id.buton dediğimiz zaman bu integer bir değere karşılık gelir. Yani ID dediğimiz bu şekilde. Evet, şimdi bakın bu pratik bir yöntem. Yani diğerine göre en başta gördüğümüze göre çok daha pratik. Yalnız bundan daha pratik bir yöntem de var. Onu da göstereyim. Şunlara bakın. Implement etmemize gerek yok. Hatta butonları tanımlamamıza da gerek yok. Hatta XML ile bağlantı yapmamıza gerek yok. Şunlara da gerek yok. Evet. Şu override ettiğimiz metodu da silelim. Nerede? Şurada. Evet. En yalın haliyle duruyor. Şimdi peki nasıl butonlara tıklanma olaylarını ele alacağız? Şu şekilde geliyoruz. Şu butonlara bir tanesini seçelim. Şurada sağ tarafta özellikleri var. Şuradan on click kısmını bulalım. On click. Şeyden de yazabiliriz. XML kod kısmından da yazabiliriz. Nerede bu on click?
Evet, şurası. Bakın. Niçin öyle? Evet. Şuraya bakın bir metot ismi yazmamız gerekiyor. Ne diyelim? Butona dokunuldu. Evet. Bu şekilde bir değer verdik. Şuradan bakalım, inceleyelim. Kod kısmından. Evet, bakın burada on click butona dokunuldu değeri. Bunu buradan kopyalıyorum. Diğer butonlara da aynı değeri verelim. Ctrl V ile yapıştıralım. Biraz yavaş çalışmaya başladı. Evet. Şuraya da ekleyelim. Evet, şimdi bunlar şunu demek istiyoruz. Bu butona dokunulduğu zaman şu butona dokunuldu metodunu bul. Java içerisinde bu metodu bul ve o işlemleri yap demek istiyoruz biz. Şuraya gelelim. Java kısmına gelelim. Java kısmında bu metodu oluşturmamız lazım. Yalnız metodu oluştururken dikkat edin. OnCreate metodu içerisinde oluşturmamanız gerekiyor metodu. Yoksa hata alırsınız. OnCreate metodu dışarısına ve şu main activity sınıfımızın içerisine metodu yazmamız gerekiyor. Public void metodumuzun ismi neydi? Butona dokunuldu. Bu metot yine view türünden bir parametre alması gerekiyor. V diyelim. Başka bir şey de yazabilirdik. V yazabiliriz. View yazabiliriz. Fark etmez. Bu şekilde de yazılabilir. Veya sadece V olsun. Diğerindeki gibi. Süslü parantezleri açıp kapatıyoruz. Bundan sonrası diğeriyle aynı. Yani diğerinde de bakın bir metot vardı. OnClick metodu vardı. Override edilmişti. Burada override etme diye bir şey yok. Ve yine bakın view türünden bir parametre almıştı diğer metotta. Burada da öyle. Şimdi yine switch case'te kontrol edeceğiz. Switch neyi kontrol edeceğiz? Bu gelen butonun ID'si. Get ID diyelim. Evet. Şimdi süslü parantezlerimizi açıp kapatalım.
Case R nokta, tabi bakın ID'sini bilmemiz lazım. Yani XML'den bakıp ID'sini kontrol edebiliriz. Buraya yazabiliriz ID'lerini. Ama biz biliyorduk zaten. Direkt yazalım. Yapılacak işlemler. Yine toast mesajı oluşturalım. Evet, get application context, yine şöyle tırnak içerisine birinci butona dokunuldu. Daha sonra diğer parametresi büyük L harfine bastığınız zaman geliyor. Short olsun. Yani kısa süreli göstersin. Nokta show. Şimdi bunu kopyalayıp yapıştırmadan önce break ifadesini yazmamız gerekiyor. Bu şekilde. Daha sonra kopyalayıp yapıştıralım. 5 tane butonumuz vardı. 2, 3, 4, 5. ID'leri de ikinci buton, buton 2, üçüncü buton, buton 3 bu şekildeydi. Buton 5. Şunları da değiştirelim. 2, 3. Evet, bu şekilde. Şimdi uygulamamızı test edelim. Uygulamamız açılıyor. Açıldı. Bakalım, tıklayalım birinci butona. Evet, bakın birinci butona dokunuldu. 2, ikinci butona dokunuldu. Bakın bu şekilde düzgün bir şekilde çalışıyor. Evet, burada bakın pratik olarak butona dokunulma işlemlerini nasıl ele alacağımızı görmüş olduk. Butonların sayısı çok çok fazla olduğu zaman veya çok fazla olmasına gerek yok. 2-3 tane buton da olsa bu şekilde kullanmanız daha pratiktir. Kodlarınız daha derli toplu olur. Daha anlaşılır olur. Sizin için de daha kolay olur. Bunları göstermiş olduk bu ders. Gelecek derste yine butonlar üzerinde duracağız. Buton tasarımları üzerinde duracağız. Bakın burada varsayılan olarak butonlar geliyor görünüm olarak. Şuradan göstereyim. Peki biz bu butonları özelleştiremez miyiz? Daha farklı görünüm yapamaz mıyız? Yapabiliriz tabii ki. Gelecek derste bunlar üzerinde duracağız.